Değerli basın mensupları, ülkemizde son dönemde yaşadığımız adaletsiz gelir dağılımı nedeniyle kamuda çalışan işçiler olarak zaman zaman eylemlerle ve basın açıklamalarıyla sesimizi duyurmaya çalıştık. Yeri geldi bizzat Çalışma Bakanımızdan hükümet temsilcilerine kadar sıkıntılarımızı dile getirip defalarca anlattık. Ancak bizleri duymak istemeyen hükümet yetkililerimiz seçim sonucuyla yüzleşmek zorunda kaldılar. Kamuda iki bin yirmi üç yılında bir kısmı Ocak, bir kısmı Mart ayında başlayan toplu sözleşme dönemlerimiz ülkede yaşanan dengesiz aylık enflasyonlar sebebiyle biz demir yolcular gibi Mart ayında sözleşmesi başlayanlar olarak yine bir mağduriyetle karşı karşıyayız. Dün açıklanan ve gerçeği yansıtmaktan uzak yüzde bir altmış dörtlük aylık enflasyonla birlikte son altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç olarak Temmuz ayında ücret artışı alacak olanlara uygulanacakken bizler gibi Mart ayında sözleşmesi olanlar Eylül ayına kadar bundan faydalanamayacağı gibi Eylül ayı geldiğinde de son altı aylık dönem dikkate alındığından yüksek enflasyonların yaşandığı Ocak-Şubat ayları dikkat dahil edilmeyeceğinden yaklaşık yüzde on on iki gibi eksik ücret artışıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Bu da Türk İş olarak kamu çerçeve protokolü ile toplu imzalanan sözleşmemize rağmen kurumlar arasında ciddi bir ücret farkları oluşmasına sebep oluyor. Zaten geldiğimiz durumda yetişmiş kalifiye sanatkar çalışanlarımız bugün için vasıfsız çalışanlarımız ile neredeyse aynı ücrete düşmüş, sanatkarlığın hiçbir değeri kalmamıştır. Bu da stratejik önemi olan iş yerlerimizin her geçen gün kan kaybetmesine ve en verimli çağında çalışacakken arkadaşlarımızın erkenden emekli olup piyasada ikinci iş, ikinci ücretle geçinmeye çalışmalarına sebep olmaktadır. Bugün büyümeyi ve kalkınmayı hedefleyen bir ülkede kamu işçileri olarak daha ileri, yaşam kalitesi daha yüksek, refah, daha refahta olmamız gerekirken ülkemizi yönetenler toplam vergi gelirinin yüzde yetmiş beşini biz bordro mahkumu işçiden, emekçiden, dar gelirli kesimden, e, kesimden almaktadır. Nasıl olsa garanti. Daha işçinin, emekçinin cebine girmeden kes al. Sözde gelirdeki vergi yüzde on beş. Oysa vergi dilimleri arasındaki artışı enflasyon ve ücret artışları oranında yapmadığı için bugün bordro mahkumu çalışanlar daha ilk altı ayda yüzde yirmi değil, üçüncü kademe yüzde yirmi yediden vergi öderler ve bu oran birkaç ay içerisinde yüzde otuz beş olarak uygulanmaya başlayıp maaşımızın üçte birinin verilmeden alındığı bir dönem yaşıyoruz. Bir tarafta piyasada yaşanan, gerçekleşen enflasyondan çok çok uzak açıklanan TÜİK verileri ile zaten bizler üç beş sene önceki alım gücümüzün yaklaşık yarısı bile değil, üçte birine düştüğümüzün görülmesini, bilinmesini istiyor. Hükümetimizden artık sesimizin, haykırışımızın duyularak Türk İş Konfederasyonumuzla, genel merkezimizle bir araya gelip ek protokolle Eylül ayı mağduriyetinin yaşatılmamasını ikazen uyarıyoruz.
Yaşadığımız son mahalli seçimlerde görüldüğü gibi hükümet yetkililerimiz şunu iyi bilmeliler ki yakın tarihte önümüzde seçim görülmese de demokrasinin gereği elbet seçim sandığı kamu çalışanlarının da önüne gelecek. İşte o gün çekilen sıkıntılar ve yaşanan adaletsizlikler asla unutulmayıp sandığa yansıyacağından kimsenin şüphesi olmasın.